parça olsam da birliğim dirilik benim La ilahe illallah ebedi ferman benim Delilim sığınağım eşsiz Kur'an-ı Kerim Bin şehidim vatanım Rabbimin katı benim param parça olsam da birliğim dirilik benim la ilahe illallah ebedi ferman benim delilim sığınağım eşsiz Kur'an-ı Kerim bin şehidim vatanım Rabbimin katı benim bin şehidim dirildim topraklarda sularda Bin dil olmuş her zerrem hakkı hep haykırmakta Cezbedeyim şu ruhum raks pak huzurda Bin kez ölsem de derim la ilahe illallah Bin şehidim dirildim topraklarda sularda Bin dil olmuş her zerrem hakkı hep haykırmakta cezbedeyim şu ruhum raks eder pak huzurda bin kez ölsem de derim la ilahe illallah la ilahe illallah Muhammedur Resulullah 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 Zerre zerre yok olup mahşerde dirilirim selametle söylerim La ilahe illallah huzuruna gelmektir benim bütün gayretim şehadet makamına inşallah ben ererim zerre zerre yok olup mahşerde dirilirim selametle söylerim la ilahe illallah